Bak bak sonrası daha komik. Şimdi böyle para havada duruyormuş, sonra küt diye babamın alnına çarpmış. <laughs> Ay ben hayatımda bu kadar saçma rüya duymadım ya. <laughs> Baba.
Bence işin en saçma olanı ikisinin de aynı rüyayı görmesi.
Aa niye? Bence o çok normal çünkü ikisi de aynı yemekleri yemiş. <laughs>
Tahsin, benim hala şüphelerim var.
Şükran sakın sağda solda anlatma, rezil rüsva oluruz.
Evet Şükran Hanım, mumları üflemeden önce kısa bir konuşma yapmak ister miydiniz?
Ee, valla ne diyeyim bilmem ki. Ee, öncelikle sizin gibi cana yakın ve bize kapılarını açan komşularımız olduğu için çok mutluyum. Sonra kızımızın Ayşegül gibi bir arkadaşı olduğu için de çok mutluyum. Hatta keşke Ayşegül'ü daha fazla örnek alsa. Hatta hatta tıpkı onun gibi olsa.
Ama anne o zaman espri yapamam. <laughs>
Haklısın.
Eh, biraz da ondan zaten.
Şükran hadi üfle mumları, acıktım hadi.
Eh, üfleyeyim bari.
Ay, meğer beni ne kadar çok seviyormuş Şükran teyze. Bu güzel sözlerin karşılığında ben de bir iyilik yapayım. İçimden geldi.
Hı.
Ya Şükran teyze, mumları üflemeden önce bir dilek tutsanıza.
Hı.
Eh, peki.
Tut ve tuttuğun dilek gerçek olsun.
İyi ki doğdun
Şikoş, iyi ki doğdun Şikoş, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Şükran.
Ay pasta çok güzel gözüküyor. Neli bu?
Frambuazlı.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ay anne, doğru söyle. Cidden tuttuğun dilek Ayşegül pastayı yiyemesin miydi? <laughs> Ay anne ya.
Of ya, ne oluyor bana böyle? Ya bir yandan frambuazlı pasta, bir yandan Ceren. Kafam allak bullak oldu.
Ya boş ver pastayı mastayı, gel dans edelim biraz.
E biz sen eksiktin. Yok Duman, ben dayanamayacağım, gidip Şükran teyzeye soracağım.
Dönüşte frambuazlı pasta getir.
Yok bundan sonra frambuazlı pasta. O defter kapandı.
Tabii tabii göreceğiz.
Aa, Ayşegül, girsene içeri.
Merhaba. Ee, yok sağ olun, girmeyeceğim. Ya ben size bir şey soracağım Şükran teyze.
Hı.
Çok merak ettim. Ee, dün siz e, mumları üflerken ne dilek dilediniz?
Hadi sen yabancı değilsin. Dedim ki, inşallah dedim Ceren tıpkı Ayşegül'e benzer.
Tıpkı.
Hı?
Tıpkı bana.
Evet, hı, hoşuna gitti herhalde.
Ya çok gitti.
Dur ben sana Ceren'i çağırayım, özlemişsinizdir. Ceren!
Tamam, sakin ol Ayşegül, sakin ol. Abartacak bir şey yok. Hem alt tarafı sadece e, birkaç cümleyi aynı anda söylediniz, hepsi bu. E, yoksa daha ne kadar benzeyecek?
Ne haber Ayşegül? Aa! Ay inanmıyorum, tesadüfün bu kadarı.
Yok Ceren, bu sefer tesadüfü aştı artık. Ya inanmıyorum. Ya biliyor musun Duman ya? Şükran teyze doğum gününde Ceren'in bana benzemesini dilemiş. E, ben de bunu bilmeden sihir yapmışım.
Of, ben bir tanesiyle zor baş ediyorum ya.
Ya bir de benim canım şu anda sadece ve sadece deli gibi frambuazlı pasta istiyor. Ya şu anda içinde bulunduğum durumu tek bir kelimeyle özetleyecek olursak... İmdat! Of.
Şimdi sen Ceren'in eski haline dönmesini istiyorsun değil mi?
Evet.
Ee, o da sana benzediğine göre
O zaman e, ben eski Ceren gibi davranırsam o da eski haline benzer. <laughs> Evet. Aynen öyle yapacağım. Evet.
o frambuazlı pastayı yememek için kıvranıyorsun değil mi?
Evet.
Koş.
Bence de.
Olmuyor Selda, olmuyor. Çok sert tutuyorsun kemanı. Benim gibi yumuşak tut. Bak, parmaklarım nasıl gevşek.
Şevket ne saçmalıyorsun? Sen görünmez adamsın. Ben nereden bileyim parmaklarını nasıl tuttuğunu?
Ah, hep de bir bahanen var Selda. Hep de bir bahanen var.
Hadi hadi.
Selda rica ederim şu yeğenine söyle koşuşturmasın evin içinde. Bilirsin gürültüden nefret ederim.
Şevket, gürültü dediğin iki ayak sesi ne olacak? Hadi hadi devam edelim. Bundan sonra da gürültü falan olmaz hadi.
Bak olursa giderim.
Ay olmaz diyorum sana, ne gürültüsü olacak? Burası düğün salonu mu, ev?
Ne yapıyorsun sen orada?
Şey, e, karnım acıktı da öyle bir şeyler atıştırayım falan dedim. E, mesela maydanoz.
Gözüm üstünde Ayşegül.
Ya ben bu pastayı yiyemezsem çıldıracağım. Ya Melda halamdan Ceren'le ilgili yardım istese miydim acaba? Yok canım. Önce bir kendimi halledeyim.
Gel gel. Gel Ayşegül gel.
Ne oldu Ceren?
Sus sus halamlara haber vermeden kaçtım evden.
Halanlara mı?
Ay aman <laughs> yani annemlere diyecektim. Ya ben bugün evde sürekli annemle babama hala deyip durdum. Ne ilginç değil mi?
Eyvah, durum kötüye gidiyor. Hemen harekete geç Ayşegül. Patlat bir Ceren esprisi. Ee, <laughs> Ceren, e, sana bir soru. E, İspanyolların en sevdiği spor hangisi?
Hangisi?
E, voleybol. Ya? <laughs> Voleybol. Hani oley, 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 oley. <laughs> Hani boğa güreşinde var ya. Hatırlamıyor musun? <laughs>
Bak Ayşegül'cüm, sana böyle kötü espriler yapmak hiç yakışmıyor. Bana da. Sanki böyle çok uzun yıllar önce tanıyıp sonra da izini kaybettiğim bir arkadaşımı hatırlatıyor bana. <laughs> Aman boş ver. Bak Ayşegül, benim sana anlatmam gereken bir şey var. Demin evde oturuyordum, çok acayip bir şey oldu Ayşegül. İnanamayacaksın. Ayşegül. Bu Ayşegül ne güzel isimmiş ya. Ay ben acaba adımı Ayşegül olarak mı değiştirsem?
Orada dur Ceren.
Ne?
Yani ne anlatıyordun sen? Benle ilgili olacak bir şey kalmadı artık herhalde. Ne olacak?
Ayşegül. Bak ben ne yapabiliyorum. <laughs> Parmağımla mum yakabiliyorum. <laughs> Ayşegül olağanüstü bir güce sahibim artık. Ama bak bu aramızda kalacak, tamam mı? Ay. Aslında aklıma da geldi bak, kızın psikolojisi kaldıramadı böyle bir şeyi. Ay ben parmağımla mum yakabiliyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.